Yeter artık, sorma bana, kırma kalbimi.
Bir ansızın bir rüya. Odamda hayallerim yaşamakta. İstemediğim şeyler.
Söyledim ya
Hani nerede gerçekler? Ciddi misin güzelim? Ağlamışsın sen.
bilmeden oldu, bilmeden oldu.
Sen beni anlamadın ki. Dinlemeden beni yargıladın. Sonra ona buna baktım. Yabancısın bana artık.
Sevdim seni, aştım haddimi, gönül suçuydu.
Sanki hiç tanımıyorum seni. İlk tanışmamız gibi. Hakikaten senin ismin neydi? Hatırla bir ara sana güzel gözlüm derdim.
Sakın kızma bana, bilmeden oldu.
Şimdi ise Allah belanı versin. Harbiden kahpeymişsin. Bunu geç öğrendim. Yeter artık güzelim, yeter, bitsin bunlar.
Sevdim seni, aştım haddimi, gönül suçuydu.
İstemiyorum seninle gezmek, gülmek. Pardon güzelim, gülmek mi dedim? Biz sadece maddeyle güldük. Sana yansıtmayalım bunu.
Sakın kızma bana, bilmeden oldu.
Sen hep acı, hep isyan, dert bela. Ben seni onca şey karışı istemiştim ya. Boş ver aga, boş ver. Onun gözleri bana gülerdi. Ben o maddeyi, onu görür, bir damla gibi yere düşerdi. Susadım, karnım acıkmıştı. Ama ben ne su, ne de yemek. Kafam açılmasın da seni düşünek. Düşündüm düşünmesine de hangisini düşünen? Söylesene, bana yaptığını mı yoksa o durumu, yoksa o durum. O durumda güldürüp de yarıda bıraktığın o gözlerimi. Cidden ben körmüşüm. Ya da sana deliler gibi aşık, deliler gibi karman karışık durumdayız. Durdurmasın beni artık. Kimse sormasın Sezer iyi misin diye. Ben iyi falan değilim lan. Ölüyorum geceleri yatarken. Ben sayende yatamıyorum. Sabaha kadar sözler yazıp uykum geldiğinde bir sigara yakıp hayallere dalıyorum. Bu arada hoşça kal aşkım. Devam et böyle. Zamanı gelince göreceğiz gerçekten. Göreceğiz gerçekten.